2004 birinci nesil Daihatsu Sirion 1.3 16 valf 185 binde olan aracım evin önünde stop etti. Usta getirdim, marşa bastı. Ben de önceden marş problemi sandığım için marşa basmıştım. Ama triger zincirinin değişmesi gerekiyormuş. Bu nedenle çekiciyle Çorlu'dan İstanbul'a götürdüm ve triger zinciri değişti. Fakat dizel gibi çalışıyor. Supaplar alışana kadar ses yapar dedi usta. Sizin fikriniz nedir? Ayrıca direksiyon hidroliği yağ kaçırıyordu. O da yapıldı. Gösterge arıza lambası sürekli yanıyor. Usta şöyle diyor. Bu arabalar LPG'ye uygun araçlar olmadığı için beyin arıza olarak görüyor. Sen endişelenme, problem yok diyor. Fakat bu ses neden olur? Ersin Ersoy, Tekirdağ. Sayın Ersin Ersoy, triger dediğiniz eksantrik zincirinin yenilenmesi sonrasında efendim subaplar niye vursun? Motorda subap itici veya ona benzer bir yenileme veya değişme olmadı ki subaplar niye vursun? Bana kalırsa zinciri değiştirirken bir hata oldu. Bu hatayla zincir iyi gerilmiyor, iyi gelmiyor gergileri ve boşluğu olan zincir nedeniyle de subaplarda ses oluşuyor. Yani değişmeyen, yenilenmeyen bir subabın efendim subaplardandır alışır. Ne demek ben bunu anlamış değilim. Yani subap ne demek alışır da ses kesilir? Subaplara bir işlem yapılmadı ki. Üstelik de yani alışma devresi diye bir şey de yok. Hangi devirde yaşıyoruz? Bugün subap yenilemelerinde subap ve subap yuvaları o kadar özel cihazlarla rektifiye edilip birbirine alıştırılıyor ki. Yani ne alışma ne efendim uyum sağlama filan gibi bir hiçbir sorun yok. Yani burada bir karışıklıklar var. Bunu takip etmek gerekiyor ama bana kalırsa efendim zincirin gergilerinde sorun var. Gergileri yenilenmedi. Hidrolik olan gergi donanımında bir sorunlar var filan. Ama daha önceden de bilmiyorum, motorunuza swap ayarı filan hiç yapıldı mı? Kontrol edildi mi? Veyahut da zinciri değiştirirken bir hata yaptılar da orada ayarları bozdular da ondan mı vuruyor da alışır diyor, bilemiyorum. Siz yine de not edin. Soğuk motorda emme swap ayarlarını 0.18 mm, egzoz swapları ise 0.30 mm olmalı. Bunu başka bir serviste de kontrol ettirerek sesin swap ayarlarından mı olup olmadığını hakkında bilgi alırsınız. Şimdi tabii motor arıza lambası konusuna gelelim. Efendim bu motor LPG için uygun üretilmemiştir de uyumlu değildir de ondan yakıyor. Efendim hangi motor LPG'ye uygun üretildi ki? Hiçbir motor LPG'ye uygun değildir. LPG normal olan motora gerekli olan donanımlar eklenerek bağlanır, çalıştırılır. Artıları eksileri vardır. Lamba yanar. Niye yanar? İşte lambda sensörü LPG'nin gazının egzoz gaz çıkışındaki konumuna uygun değildir. Lambda sensör benzin egzoz gaz çıkış gazını analiz eder ama LPG ile de pek uyumlu değildir. Üstelik lambdaya da zarar verdiği için lamba yanar ama LPG ile kullanımda lambda sensör faal çalışır durumda olmadığından da o lamba öyle yanar ama benzinli kullanmanız halinde de haliyle ufak tefek lambda sensörün gereği olan sorunlar da yaşanır. Bunu orijinaliyle yenilersiniz. Bu yenileme sonrasında uzun bir zaman lamba yanması, arıza lambası yanması olmaz ama bir süre sonra yine olacaktır. Bunu da kabul etmek durumundasınız. Bana kalsa siz yetkili servise bir gidin, öncelikle bir cihaz bağlatarak arıza kodu aldırın, test yaptırın. Bir de onların yönetiminde bu eksantrik zincirinin sentesiymiş, gergileriymiş filan bir de orada bir kontrol etsinler. İçiniz rahat olsun. İyi günler.